Selamlar herkese, yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber anılarıma devam ediyorum. Yine sizi liseye götürüyorum. Bugün belki de bir insanın hayatında duyabileceğiniz en trajik anısına şahit olacaksınız. Yani bu anıyı duyduktan sonra gerçekten bir daha hani eskisi gibi düşünemeyeceksiniz bazı şeyleri. Nasıl olduğunu anlatayım. Bakın, herkes mesela bazen böyle zaman zaman tezgah kurar, tamam mı? Bazen böyle bir çakallık yaparsın, tamam mı? Ama hiçbir zaman bu kadar büyüğüne şahit olmamışsınızdır. Bu kadarına dahil olamazsınız. Çünkü gerçekten duyduğunuz zaman aklınızın hayalinizin duracağı bir şey. Bir insan okulda bir çakallık yapar. Ama bu yaptığı çakallığa ne öğretmen dahil olur abi ne de okul idaresi. Yani şu an şimdiden anlamışsınızdır nasıl büyük bir prodüksiyon yaptığımızı. Yani duyduğunuz zaman var ya aklınız gidecek. Ulan diyeceksin, böyle bir şey nasıl yaptın sen? Veya nasıl yaptınız daha doğrusu, çünkü uzun bir hikaye bu. Ben abi lisenin ilk senesinde, yani dokuzuncu sınıfta böyle beden dersinde falan full top oynayan birisiydim. Yani ayağımı toptan çekemezdim. Top gördüğümde çıldırırdım böyle. Çok fazla severim futbol oynamayı, izlemeyi, her türlüsünü. Futbolun her türlüsüne bayılırım. Neyse abi, dokuzuncu sınıftayken hoca beni okul takımına almak istedi. Ama ben de inatla gitmedim. Çünkü annemin baskısından ötürü full ders çalış dediği için ben de abi mecbur okul takımına gidemedim. Ders çalıştım ki bir boka da yaramadı aslında. Eğer cidden bir konuda yeteneğiniz varsa, eğer dersten başka bir şeyde, her zaman yeteneğinizin peşinden koşun çünkü o size ekmek kazandırabilir. Yani şu an futboldaki dönen para belki çoğu sektörden daha fazladır. Tıp sektöründeki paranın üç katı futbolda falan dönüyor bana kalırsa. O kadar büyük bir piyasa var aslında. Neyse abi, ben dokuzuncu sınıfta hiç ama hiç uğraşmadım abi. Neden böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. onuncu sınıfta geldiğimizde yeniden işte okul takımı falan kurulacak. Zaten ilk sene adam akıllı şey çıkaramadık. Mal mal oyuncular gittiği için hepsi eline yüzüne bulaştırmış. Yani ilk maçtan elenmişiz bildiğin. onuncu sınıfta hoca beni yeniden çağırdığında bak adam çıktı yukarı ve hani bana bildiğin yalvaracak. Gelmiş yanıma konuşuyor. Gel lütfen oyna. Hani yalvarıyor ya, kazanırsak işte üç tane çek vereceğim, beş tane çek vereceğim falan. Ben hala böyle hani naz yapıyorum. Çünkü çok fazla gitmek istemiyorum. Abi bizim okulun belki de açık ara en havalı ve en güzel kızı çok futbol seven birisiydi. Hani cidden bir erkeğin futbol sevgisinden daha fazla futbol sevgisi vardı. Baktım bu turnuvanın olacağını duyunca bir böyle hani hemen yükselmiş böyle, işte kim gidiyor kim gitmiyor falan öğrenmeye çalışıyor böyle. Maça gittiğimiz zaman, yani daha doğrusu okul maça gittiği zaman full taraftar olarak onu da götürüyorlardı. Yani daha doğrusu birçok kişi gidiyordu ama en başlarında o oluyordu. Çünkü cidden herkeste böyle aşırı gaza getiren bir yapısı vardı. Hani bir kızın bu kadar fanatik olması aşırı garip. Abi şimdi herkes kadroyu kurdu ya ama bir kişi eksik, bir forvet eksik. O da ben olacağım tabii ki de. Abi bütün herkes geldi toplandı ve beni inatla takıma almaya çalışıyorlar. Bak hoca gelmiş, müdür yardımcısı gelmiş, kadronun geri kalanı gelmiş, bir daha bir kız gelmiş. İnatla diyorlar Yılmaz gel forvet ol, forvet ol, forvet ol. Lan ben durur muyum bu kadar tekliften sonra? Dedim geliyorum ulan dedim. Neyse abi gittik. Önce uzun bir süre çalıştık. Sonuna kadar böyle harbiden iyi antrenmanlar yaptık. Takım falan bu arada aşırı kötü. Yani ben tek başıma oynayacağım belli ki.
Abi ilk maçı oynadık. Zar zor yendik. beş sıfır falan yenmiştik hatta. Tüm golleri ben atmıştım. Ayağıma geleni vurduğum gibi gol oldu. Şansa bağlı yani, işte böyle iyi oynadığımdan demiyorum. Her şutu çektiğim gibi golü buluyorduk abi. O kadar güzel bir şansımız vardı. Daha sonra bir gün hoca bize şunu teklif etti. Gelin dedi, diğer okulların maçlarını sizi izlemeye götüreyim. Onların taktiğini çözün diye. Abi üç tane okulun maçına gittik. Baktım hiçbir top oynamayı bilmiyor. Sanarsın böyle hani top ayağına geliyor, gelişi güzel vuruyor. Hani LoL'deki bir Silver'ın oynayışını düşün. Hadi Silver demeyeceğim. Silver'lara hakaret olmasın. Bir Demir'in diyeyim hadi. Burada çok fazla alınmayın buna. Abi en son özel bir okulun maçına gittik. Abi ben hayatımda böyle topu ne Barcelona'dan, ne Real Madrid'den, ne Bayern Münih'ten, yani bütün böyle büyük takımlarda görmedim. Lan adamlar bir paslaşıyor. Adamlar bir yani arkaya falan kaçıyor. Şimdi çok da futbol hakkında konuşmak istemiyorum ama cidden mükemmel oynuyorlar. Yani zaten hepsi zengin çocuğu olduğu için altyapıdan falan yetişmiş harbi topçular. Hani çoğunun altyapı kariyeri falan bayağı fazla. Çocuklara sor oynadığı kulüpler Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Bizimkilere sor mahalle, sokak, halı saha. İşte halı saha yapalım beyler diyen tayfa. En iyileri bu. Lan dedim bu, bu işi böyle olmaz. Biz bu maçı asla kazanamayız. Dedim bizim bir şey yapmamız gerekiyor. Bunları yenecek taktik bulmamız gerekiyor. Daha sonra bizim sınıftan bir tane çocuk, aynı zamanda bu arada kadroya dahil bu, gelip bize şunu söyledi. O okuldaki iki tane çocuğu tanıyormuş. Biz o zamanlar daha lise ikiye gidiyoruz, yani onuncu sınıfız. Aslında abi o şerefsizler, cidden şerefsizlik bu ama, iki yaş büyük adamları yönetiyorlarmış. Yani lise dörtler, lise üçler falan gelip lise ikilerin seviyesinde top oynuyormuş. Hani zaten bakıyorsun oğlum bunların bu kadar iyi oynamasında illa bir işkillenme gelir insana. Hani dersin bu kadar iyi top oynayamazsın sen. Yani oynarsın da bu kadar iyi oynayamazsın. Abi adamlar çakallık yapıyormuş. Adamlar bir iki yaş büyük öğrencileri koyup oynatıyorlarmış. Normalde bu yasak bir şey. Başta biz bunu kanıtlayıp direkt olarak bunları diskalifiye ettirmeyi düşündük. Ama abi yok, kanıtlayamıyoruz. Adamlar o kadar iyi bir prodüksiyon kurmuş ki öğrencilerin okul kaydında resimlerini falan değiştirmişler. Yani bakıyoruz abi, aldım listeyi tamam mı elime, çocuğa gösteriyorum. Bak bu bunu diyorum. Yok kanka diyor, bu alakasız bir insan diyor. Veya bunu da tanıyorum, bu bu değil diyor. Mesela Ahmet'in resmini gidip Mehmet'le değişmişler tamam mı? Daha sonra Mehmet Ahmet diye oynuyor ve iki yaş küçük gözüküyor. Bu yüzden de onuncu sınıfların, yani lise ikilerin olduğu sınıfta oynayabiliyor. Oğlum dedim bu iş böyle olmaz. Biz bunu çözmek zorundayız. Hocaya gittim. Sen beni dedim takıma tek başına oynatıyorsun. Ben tek başıma oynarsam oynuyorum. Ben oynayamazsam maçı kaybediyoruz. E beni zaten buraya zorla getirdin. Ben yani varımı yoğumu topa vermişim. Sabah akşam gelip de okulda antrenman yapmışım. Herkesten bir saat önce gelip herkesten bir saat sonra çıkmışım. Sırf yani takımı taşımak için. Tabii ki de benim aslında hedefim çok başka. Sınıfta değil okulda isim yapmak. Yani artık sınıfı falan geçtik böyle hani okulda tanınacağım böyle. Üf ulan Yılmaz da gitti. Turnuvayı taşı da anasını belledi işte. Abi hoca ne yapalım dedikten sonra ben okulda adam aramaya başladım.
Daha sonra Melih diye bir tane çocuk buldum. Abi bu Melih aşırı kısa bir çocuktu ama on numarada on numara oynuyordu. Adı üstünde on numara on numara oynuyordu. Çocuk bildiğin Messi'nin kayıp kardeşiydi. Hani Messi'nin Türk bir kardeşi olsaydı eğer net diyordum ki Melih denen çocuk olurdu. O kadar güzel top oynuyordu ki. Bak iğne deliğinden paslar çıkaran bir özelliğe sahipti. Hani bildiğin şu an git Messi'nin yerine onu koy Paris Saint-Germain abi, sırıtırsa adam değilim. Ama abi bir sıkıntı vardı. Melih bizden bir yaş büyüktü. Her ne kadar yani ufak dursa bile ki bizden bile küçük duruyordu. Hani onu koysan aslında bu çocuğun yaşı küçük değil mi derler o derece. Melih bizden bir yaş büyüktü abi. Lise üçe gidiyordu. Bizim Melih'i almanın bir yolu bulmamız lazımdı. Ben de gittim idareye. Hocaya anlattım. Böyle böyle hocam dedim. Karşı okul tamamen yani farklı çocukları oynatıyor. Eğer biz de böyle bir şey yapmazsak finalde kaybederiz. Çünkü niye? Biz daha çeyrek finaldeyiz. Ben kendime güveniyorum. Hem çeyrek finali hem de yarı finali takıma çok rahat aldıracağım. Çok rahat okulu bu iki maçta taşırım ben. Atarım beş altı tane diyorum. Hani müdüre gittim. Hocam beş altı tane atacağımın garantisi var. Ama finalde bunlar karşımıza çıkarsa bizim içimizden geçerler. Bakın şansımız yok diyorum. Hani istediğim kadar iyi oynayayım. Ben bu maçı tek başıma kazandıramam. Ben gol atsam bile adamlar bizden daha fazla atar. Senin bir çare bulman lazım dedim hocaya. Tabii sizin diyoruz. Saygı da var elimizde. Abi sordu bana hoca hani ne yapabiliriz, ne yapalım işte bir şekilde çaresine bakalım o zaman söyleyince. Ben de dedim. Yapacağımız tek şey var. Karşı okul nasıl yapmış abi? Bütün öğrencilerin kayıtlarını birbiriyle değiştirmiş. Daha sonra hepsini sahaya sürmüş. Hocaya bunu teklif ettim. Yani dedim bu Melih'in kaydını gidin değiştirin. Başka bir çocukla yerini değiştirdikten sonra da rahat rahat oynatırız. O da böyle bir şey yapmayacağını söyledi asla. Hani bunun illegal bir şey olduğunu vesaire söyleyince olmayacağını belirtti. Hani ben hocaya baskı yapıyorum. Bak diyorum bunu yapmazsan kaybedeceğiz. Hani bari bunu yap bir şansımız olsun. Yok işte diskalifiye oluruz. Diğer okulların karşısında falan adımız çıkar. Hani öğretmenlerin sonuç olarak kendi arasında bir karizması var, tamam mı? Şimdi hoca eğer derse ki ulan baksana şu okula da işte adamlar şike yapmış daha sonra diskalifiye oldular. Hem de finalde. Bak finalde olman çok daha büyük onur kırıcı bir şey. Normalde direkt olarak çeyrek finalde yapsan işte elemelerde yapsan eyvallah. Ben abi hocayı ikna edemedim. En son abi bedencinin yanına gittim. Hocam dedim gözünüzle gördünüz. Bu adamlar makine gibi top oynuyor. Bu adamlar Barcelona seviyesinde top oynuyor. Altyapıda bunlar sırıtmayan kişiler belli. Eğer dedim biz bunların yerinde bir oyuncu çıkaramazsak en azından şu Melih'i alırsak maçı kazanırız. Ama Melih'i oynatmazsak sıçarız. Ne yaparız falan dedi. Ben dedim bana güven. Bu çocuğu çeyrek ve yarı finalde oynatma. Çok fazla göze batmasın. Finalde çıkar. Çaresine bakarız. Tamam dedi. O da gitti müdürle konuştu. Müdür yine kabul etmedi. Hocam dedi imkanı yok bunun falan. Siz de öğretmensiniz ben de öğretmenim. Hani böyle bir şey yaparsak başımızın belaya gireceğini siz de biliyorsunuz dedi. Ama hoca diyor yani aksi halde maçı kaybedeceğiz. Adamlar da aynı şeyi yapıyor. Tamam dedi. O çocuğu gidin kendisine aşırı benzeyen bir çocukla yerini değiştirin. Yani gidin de takım örnekliyorum. Mehmet'i koyun. Mehmet Melih'e aşırı benziyor. Örnek veriyorum ikisi de esmer veya ikisi de sarışın. Bu arada çocuk esmerdi hatta. Bir tane esmer çocuk bulduk. Onun yerine koyduk. Resimde de abi kağıtta resim siyah beyaz olduğu için aşırı tipler belli olmuyor. Melih'in saçları uzundu. Yerine geçen Mustafa'nın saçları çok kısaydı. Hani deriz ki saçları şu an uzun olduğu için bu çocuk bu çocuğa benzemiyor olsa bile aynı kişi deriz. Bir şekilde yediririz.
Tamam dedik, bu şekilde hallederiz dedik. Daha sonra bir çeyrek finale çıktık. Çeyrek finalde tam dokuz tane gol attım. Bak dokuz tane. Bir maçta dokuz tane gol. İmkansız bir şey neredeyse. Her geleni vuruyorum gol. Abi yarı finalde daha çok göze battım. on bir tane gol attım bir maçta. Hepsini ben attım. Şimdi bunu anlatınca ah ulan bu da var ya bol keseden sallıyor. Sanki amına koyayım gerçek dersiniz ama öyle. Abi finale geldik. Rakibimiz kendi maçlarını yirmi bire ve yirmi dörde sıfır yenmiş. Adamlar altmış dakikada yirmi dört tane gol atmış. Ulan sanki ne söyleyeyim mi? Top geliyor bak. Bana baktığın zaman beş altı dakikada bir gol atmışım. Adamlar üç dakikada bir gol atıyor. Adamlar iki dakikada bir gol atıyor. Oğlum biz bunları yenemeyeceğiz belli. Abi biz o maç Melih'i aldık. Ama bak bir insan hayatında bu kadar iyi top oynayabilir ya. Lan her attığı top ben gole çeviriyorum. Her attığı topu ben gole çeviriyorum. Rahat adamlara var ya ilk yarıda altı yedi tane gol attık. Tam hatırlamıyorum detaylı olarak. İkinci maç abi bunlar bir oyuncu değişikliği yaptı. Ulan bir, iki, üç, dört, beş skor eşitlediler geçtiler. Skor sekiz yedi. Abi son beş dakikada bir başladık. iki tane daha attık. Maçı aldık. Kupayı kaldırdık. Çekler dağıtılacak. İşte daha sonra hani kazandığımız resmi olarak imzalanacak falan filan. Abi bir bakalım ne oldu. Karşı takımdan bir tane çocuk baktı bizim çocuğa böyle. Bir, bir süre kesti böyle. Allah Allah dedim herhalde aşırı iyi oynadı ya. Hani o yüzden böyle bir içinde nefret var falan. Ben dedi bunu tanıyorum dedi ama bağırarak söyledi. Herkes dönüp baktı böyle. Senin adın Melih Kaya mı dedi. Sesini çıkarmadı çocuk. Tabii ki çünkü adı o yani. Yapacak bir şey yok. Evet falan ne oldu? Hocam dedi bu çocuk on bire gidiyor. Bu çocuk yani bizim sınıfımızda uygun bir çocuk değil. Bu bizden büyük dedi. Bunu duyar duymaz abi otomatik olarak oradaki müfettiş hemen bir işkillendi zaten. Artık bu saatten sonra bir şeylerin geri dönüşünün olmadığını farkına vardık. Ya hocam yok öyle bir şey işte bu çocuk işte bu çocuk falan demeye çalıştık. İşte gidip de Mustafa'nın resmini falan gösteriyoruz. Hani bu çocuk bu saçları falan uzun. Ama çocuk diretiyor. Hocam bu çocuk on bire gidiyor işte bu kadar iyi oynaması sebebi de bu. Bu çocuk bizden büyük falan demeye başladı. Ulan bu sefer biz de onlara laf attık. Hocam dedik bunlar ona bakarsanız işte bizden iki yaş büyük oynatıyor. Gösterin de herkes de kanıtlarını versin dedi oradaki müfettiş. Abi adamlar aşağıya ayarlamış. Adamlar sonuç olarak okul kayıtlarına o isimle geçmişler. Adamlar yani yüz yılın tezgahını asıl onlar yapmış. Biz yapmamışız bak bizimki çünkü daha fiyasko. Veya fiyasko mu denir ona ben de bilmiyorum. Neyse. Abi dediğim gibi adamlar yani her şeyi ayarlamış. Onların prodüksiyon on numara kaliteli ama bizimki öyle değil. Yakalandık çünkü. Onlar dediğim gibi belgelerini gösterdi. Çocukların o yaşta olduklarını kanıtladılar. Bize döndüler. Biz de işte gösterdik o resmi. Hani daha doğrusu e, çocuğun lisansını gösterdik. Hocam bu çocuk bu çocuk diye. Baktı. Bu çok belli değil dedi. Okula gideceğiz. Okulda bu çocuğu kanıtlamaya çalışacaksınız dedi. Yani gidin bu çocuğun bana bu çocuk olduğunu kanıtlayın dedi. Abi bindik okul otobüsüne. Okula döndük. Direkt olarak bizim hoca hemen müdürün yanına gitti. İşte bir an önce o işleri halletsin diye. Biz de o sırada abi koşarak bu çocuğun evine gittik. Mustafa'nın evine. Mustafa'nın evine gideceğiz. Mustafa'nın annesi Melih'in kendi oğlu olduğunu falan söyleyecek. Çünkü hani olay baya böyle büyüdü. Hani veli falan gelecek artık. Veli gelecek çocuğu onaylayacak falan.
Daha sonra gittik abi müdürün yanına. Dedik böyle böyle kayıtları falan değiştirin diye. Abi müdürün kullandığı kelime şu. Ben demedim size bunun asla değişmeyeceğini. Şimdi ben dedi değiştirmeye kalksam bile bu dedi kayıtlara işleyecek dedi. Dedi her türlü yakalanırız. Daha sonra abi müfettiş geldi ve kayıtlara işlendiği için abi değiştiremeyeceğimiz anlaşıldı. Biz orada abi paket olduk ve diskalifiye edildik. Daha sonrasında kupa falan dağıtıldı. Yani kupa dediğim daha sonra kupa verildi onlara. Ayrıca madalyalar dağıtıldı. Çekler iptal edildi. Ki öğrenci başına üç yüz T L'lik çek dağıtıyorlardı bundan yıllar önce. Bak düşün. Daha doların üç lira, üç lira mıydı lan o zaman dolar hatırlamıyorum. üç değildir de üç dört lira falandır. O zaman yani üç yüz lira ne kadar değerli sen düşün. yetmiş seksen dolar yapıyor. Şu an altı yüz yedi yüz lira. on kişiye dağıttım bunu altı bin yedi bin lira. altı bin yedi bin liradan bizi mahrum ettiler. Üstüne okulun bir karizması vardı. O çizildi. Çünkü sen finale kadar mükemmel bir şekilde geliyorsun. Tek oyuncuyla anasını belliyorsun ortalığın. Daha sonra en baş özel okulun bile içinden geçiyorsun. Adamları yerle yeksan ediyorsun. Hani top oynatmıyorsun. Daha sonra ne oluyor? Şikeden iptal ediliyorsun abi. Bir türlü uğraşmamıza rağmen hiçbir şekilde asla yalanımızı temizleyemedik. Ayrıca onların da üstüne suç atamadık çünkü müfettiş şunu düşündü. Ulan bunlar bir bok yedi. Daha sonra gidip karşı okula laf atıyorlar. Karşı okulu pislemeye çalışıyorlar. Bu yüzden abi biz de maalesef ki hani kabullenmek zorunda kaldık. Fazla zorlamadık, fazla uğraşmadık. Bizim çekler yalan oldu. Takımın tamamı aynı zamanda basketbolda olduğu için onların hepsi zaten çek almıştı. Hoca da bana artan bir tane çek vermiş. Tertemiz üç yüz liraya ceplemiştim. Ki halbuki yani diskalifiye olduğum bir turnuvanın parasını almıştım. Ama hakkım vardı gerçekten de yani mükemmel oynadım. O kadar uğraşıma rağmen en azından benim de bir şey almam gerekiyordu. Ama dediğim gibi hiçbir zaman özellikle böyle özel şeylerde değil de hani bildiğin olaya milli eğitimi falan girdi. Bu milli eğitimlik bir şey mi onu bilmiyorum ama hani sonuç olarak gözetleyen bir müfettiş bile varsa bu cidden hani basit bir şey değil, basit bir prodüksiyon değil, gerçekten önemli bir şey. Asla ve asla böyle şeylere girmeyin. Abi velev ki girdin, hani işini garantiye al. Biz o kadar müdürü zorladık var ya. Ulan müdür azıcık akıllı olsaydı var ya şu an çok farklı yerde olabilirdik. Gerçekten belki de hani okulda herkes başarı gösterirdi. Herkesin belki bir futbol kariyeri falan başlardı. Sırf müdürü o kadar zorlamamıza rağmen lan bak diyorum ki adama, hocam diyorum karşı okul yapmış. Karşı okul bütün kayıtları değiştirmiş. Bütün kayıtlar değiştiği için de şu an bu öğrenciler otomatik olarak farklı öğrenciler olarak gözüküyor. Aynısını biz de yapalım. Yok abi adam inatla kabul etmiyor. Bu yüzden de maalesef yalan olduk. Kusura bakmayın bu arada biraz hastayım. Hatta biraz değil bayağı hastayım ama merak etmeyin korona falan değil. Özellikle gittim test oldum. Ayrıca aşımı falan da yaptığım için şüphemin olmadığından emin olabilirsiniz. Ama birazcık hastayım. Bu yüzden sesim birazcık kötü çıkıyor. Ayrıca konuşurken çok fazla takılmış ya da ne bileyim kesmiş olabilirim. Çünkü çok takıldığım zaman video kaydını kesmek zorunda kalıyorum. Çünkü bu tarz yani LoL anılarımı anlattığım zaman, LoL'de anılarımı anlattığım da diyeyim daha doğrusu, mecbur kesmem gerekiyor. Akıcı bir anlatım olmazsa eğer sizin de izlerken sıkıldığınızı düşünüyorum.
Dediğim gibi bu da böyle bir anımdı. Yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Yani azıcık şahit oldunuz bu duruma. Video bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Hala beğenilerin ne kadar az olduğunu görüyorum. Bakın beğeniler az olduğu için otomatik olarak abi YouTube bize önermiyor. YouTube bize önermediğinde ne oluyor? Kanal büyüyemiyor. Bak zaten kanal stuck kalmış durumda. Hani ligin yükselmez daha sonra böyle hep aynı seviyede kalırsın ya. Abi şu an aynı seviyedeyiz. Sizden ricam şu like'lara biraz abanın. Videolar geldiğinde açıp videoları izleyin. Yani ben videonun elimden geldiğince iyi olduğunu düşünüyorum. Yani siz de karşılığında bir beğeni atarak bence bunu gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.